Şurada bir kişi gördüm. Aldım oradan. Güzel bir kill. Aa, şurada bir kişi daha gördüm. Gel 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 gel. Şunu da al tatlım. Güzel bir kill daha aldık. Şöyle iki tane tatlı bir. Şurada bir kişi daha gördüm. Sen de gel. Attım, o da geldi. Yapma yapma, gideceğiz gideceğiz, yapma. Şurada bir kişi daha gördüm. Onu da aldım. Yedinci killimizi de aldık. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bugün sizinle yine Kronos'umuza atladık arkadaşlar. Yine güzel bir video çıkaracağız sizlere. Bol killi bir video olsun istiyorum. Bugün yine her zamanki gibi winle minle işimiz yok arkadaşlar. Bugün amacımız güzel killer almak. Winle minle işimiz yok. Güzel sahneler, kareler çıkarmak istiyorum sizlere, bakalım. Hemen hızlı şekilde lootlarımızı topluyoruz. E şansımızı yine burada yine pompalı bol. Bol bol pompalı buluyoruz. Nedense şöyle güzel bir tane de silahımızı yine bulduk. Pompalıdan en azından kurtulduk. Bugün güzel sahneler çıkaracağıma şansım yaver gidecek gibi hissediyorum. Bakalım. Win alamasak da güzel killer alalım. Güzel video, video çıksın istiyorum. Şöyle bir şurada da güzel şansımızı M dördümüzü de bulduk. Hemen M dördümüzü alalım. Hareketlilik yok. Kimsecikler de yok Kronos'ta. Hazır kimse yokken ne toplarsak kar. En azından bol bol mermi de bulduk. Bir de şöyle küçük bir dürbün bulsak süper olurdu. Kronos bugün gayet sakin. En kötü bot oluyordu. Bugün hiçbir şey yok. Aha, şansımıza <laughs> yine bir tane bot yetkili bir arkadaşa benziyor ama yine de hiç belli olmuyor. Bot şakası yapanlar da çok oluyor. Bazen bazen de ben kendim de yapıyorum. Bot gibi bir tane atıyorum, adam geliyor bot zannedip atmıyorlar. Nerede bu? Nerede bu? Karşıda gördüm. Büyük ihtimal bot değil bu. Bot değil bu ama kapısı da yok. Şuradan çıkacak. Gel bakalım. M S C'yi aldık. İlk güzel killimizi aldık arkadaşlar. Adam büyük ihtimal bota mota attı. Tek atış.
Yine tedbirimizi elden bırakmayalım, ne olur ne olmaz. Silah sesine gelen de çok oluyor burada. Dürbünümüzü de bulduk. Şimdi dürbünümüzü atalım şöyle. Şöyle misleğine doğru biraz yanaşacağım. Böyle tedbirli bir şekilde gidelim. Ha, uçak geliyor. Hadi bir drop at. Güzel şöyle önümüze, yakınımıza. Bakalım güzel bir drop gelecek mi? At şöyle önümüze. At şöyle önümüze. Tamam, bizde şans olsa diyecektim. Anan da üstüme düşüyor. Çok çok iyi. Hadi şöyle güzel bir A V M gelse de güzel killer alsak. İki tane atmış. Bir tanesi uzağa gitti. Bir tanesi de çok yakınımda galiba. Evet. Tam üstüme düşüyor neredeyse. Hemen hızlı bir şekilde gidip alacağım hemen. Belki güzel bir şeyler vardır. Hemen şöyle tütmeden hemen alalım. Çok iyi. A V M yine şansımıza güzel bir şekilde denk geldi. Hemen A V M'mizi alalım. Yavaştan şöyle kenarımıza çekilelim. Geleni gideni bitmez şimdi buranın. Şöyle yolları da bir kolaçan edelim. Gelen giden yok yine. Boş. Şuradan yine kit falan alalım. Lazım olacak bize. Of, dört x'de bulduk. Çok çok iyi oldu. Ama alamıyoruz, üstümüz oldu. Hemen boşaltacağım. Bir şeyler atacağım üstümden. Aa, hepsi de yarayışlı şeyler.
Bir ayak sesi sanki duydum. Oh. Gel şöyle ikinci kilimizi de aldık. Hemen şöyle dürbünlerimizi değiştirelim, ayarlayalım güzel bir şekilde. Bu arada A V M'de bayağı geliştirdim kendimi. Gayet iyi. Güzel atışlar yapabiliyorum. Eskiden çok bir avantajım olmuyordu, vuramıyordum. Şu an bayağı bayağı geliştirdim kendimi bu konuda. Şöyle bir güzel bir konuma geçeceğim. Hadi şöyle güzel A V M'mizle ilk kilimizi de alalım şöyle güzel. Hiçbir kıpırtı yok. Çok şurada bir kişi gördüm. Görüntü gitti. Görüntü gitti. Hatta atsam da büyük ihtimal o hızlı hareketiyle çok düşük ihtimalle. Geldim. O benim ekmeğim. Onu alacağım oradan. Görüntü vermesi yeterli. O iş bende. <laughs> Görüntü vermiyor. Şöyle biraz yana kaydım ama hiçbir kıpırtı yok. Nerede olduğunu göremedim bir türlü. Büyük ihtimal binaların içinde diye tahmin ediyorum ama bir ayak sesi de var sanki yakınımda. Arkadan inşallah bir pusu yemeyiz. Şurada gördüm evin içinde şimdi. Yapma be. Şurada bir kişi gördüm. Aldım oradan. Güzel bir kill. Aa, şurada bir kişi daha gördüm. Gel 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 gel. Şunu da al tatlım. Güzel bir kill daha aldık. Şöyle iki tane tatlı bir. Şurada bir kişi daha gördüm. Sen de gel. Attım, o da geldi. Yapma yapma, gideceğiz gideceğiz. Yapma yapma, bir kişi atıyor sağlam bize. Şu an kesinlikle görmüyorum. Çok kötü yakaladı beni pusuda.
Çok güzel üç tane kill aldım. Çok çok tatlı. Şuradan bir iki daha geliyor. Aşağıdaki büyük ihtimal seni de alacağım oradan. Aldım bunu da. O da gitti. Biri çok kötü pusmuş. Bize çok kötü atıyor. Nereden attığını kesinlikle görmedim. Buradan çıkmam lazım. Yandan mı geliyor? Görmüyorum şu an. Çok kötü yakalandım pusuda. Çok kötü yakalandım. Adam beni çok iyi görüyor. Burada nasıl görüyor onu da anlamış değilim açıkçası. Buradan çıkmam lazım. Çıkmam lazım. Adamı da görmüyorum nerede olduğunu. Şurada bir kişi daha gördüm. Onu da aldım. yedinci kilimizi de aldık. Şöyle binaya gireceğim. Şu an çok güzel bir Livik bölümü yaşıyoruz. Adam beni görüyor bir yerlerde ama nerede olduğunu kesinlikle görmüyorum şu an. Çok kör noktadayım desem yeri. Şöyle biraz geri geleceğim. Biraz geri geleceğim. Umarım pusuya musuya denk gelmem. Adam büyük ihtimal benim peşimde ya. Şurada drop var. Drop'a doğru yanaşayım diyorum biraz. Gel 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 gel. Sırt çantası varmış en azından. Arkamdan çok kötü geliyor gibi hissediyorum. Adam büyük ihtimal beni çok iyi gördü çünkü o. Umarım buradan bir kill vermeyiz. O bana atan adam hala piyasada gibi görüyorum. Orada bir kişi gördüm. Gel bakalım. Yapma yapma yapma. Ah be. Yapma be. Yapma be. Adam beni bırakmış gitmiş. Peşimi bırakmamış. Ne yaptıysa bırakmamış ya. Peşime takılmış. Abi çok güzel video gidiyordu ya. Çok güzel win'e gidiyorduk. Çok kötü bir an verdik. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bunu da böyle paylaşmak istiyorum. Umarım beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Bir dahaki güzel içeriklerimizde görüşene kadar hoşçakalın.